Ruhi Su pek çok türkümüzü yorumlamış, pek çok şiire müzik yapmıştır. Bir yandan kendini ve müziğini geliştirirken bir yandan da pek çok sanatçının yetişmesine emeği geçmiştir. İşte bunun en güzel örneklerinden olan, memleketinden siyasi nedenlerle uzaklarda kalan, Almanya'da yaşamını yitiren Sümeyra Çakır. Hepinizin tanıdığı güzel bir sanatçıydı. Yaşadığı onca acı, onca haksızlığa karşı susmamış, düşüncelerini dize dize türkülere, şiirlere dökmüştür. Ağaç demiş ki baltaya, sen beni kesemezdin ama ne yapayım ki sapım ben. Bak şu ağacın bilincine sen, ölen ben, öldüren benden. Bunca analar ağlayıp durur da akıp gider gelinciklerden. Kör müdür, sağır mıdır bu ırmak? Ölen ben, öldüren benden. Her yerde böyle olmuş bu. Önce dağa, taşa, ağaca söyletmiş halk. Sonunda sabahın bir yerinden uyanıp ayağa kalkmış ırmak. Ölen ben, öldüren benden. Ruhi Su yorumladığı türkülerin yanı sıra birçok besteye de imzasını atmış ve çalışmalarını 1975 yılında Dostlar Korosu'yla birleştirmiş, bütünlemiştir diyelim. Bu yıl onlar da 50. yıllarını kutluyorlar. Türkiye'nin değişik yerlerinde çeşitli konserlerle. Evet hocam, dinliyorum.
Bir tahtacı semahı yapalım mı?
DÜNYANIN ÜZERİNDE KURULU DİREK, DÜNYANIN ÜZERİNDE KURULU DİREK, EMEK ZAYI OLMADAN SIZLAR MI YÜREK? Ali yar, Ali yar, Ali yar, Ali yar, sızlar mı yürek? Bu düzeni kim kurmuş bizler de bilek, bu düzeni kim kurmuş bizler de bilek. Söyle canım söyle, dinlesin canlar, dinlesin canlar.
Adem eker yeryüzüne ekini, Adem eker yeryüzüne ekini, ekin saklar yer altında kökünü. Ali yar, Ali yar, Ali yar, Ali yar, saklar kökünü. Ayıkla gör karasını akını, ayıkla gör karasını akını. Söyle canım söyle, dinlesin canlar, dinlesin canlar. Ocağa koymuşlar köşe taşını, ocağa koymuşlar köşe taşını. Hak onarsın gerçeklerin işini. Ali yar, Ali yar, Ali yar, Ali yar, ah yar işini. İncir artılar senin başını, söyle canım söyle, dinlesin canlar. Ah yar yar, ya dost dost, medet şah, şah dost dost. Bir sultan abdalım farz ile sünnet, bir sultan abdalım farz ile sünnet. Yola gelmeyene edilmez minnet, edilmez minnet. Cümlenin muradı dünyada cennet, cümlenin muradı dünyada cennet. Söyle canım söyle, dinlesin canlar, dinlesin canlar.